Beylerin en etkileyici hareketi ne biliyor musunuz? Göstereyim. Bacakları alabildiği en geniş mesafede açarak oturmak. Bakınız, bu zor hareketi beyefendiler çok kolay yapabilmekte çünkü Tanrı vergisi. Ama kadınlarımız bunu sadece doğum esnasında yapabilmektedir. Sorabilir miyim size, bu kadar rahat oturabilen birinin bu hayatta nasıl bir derdi olabilir? Kafa rahat. Amaç hava aldırmak değil mi? Tabii. Nasıl ki evdeki köpeğinize hava aldırabilmek için dışarı çıkarıyor iseniz, beylerimiz de ufaklıklarına hava aldırabilmek için bacaklarını açmak suretiyle oturmaktadır. Merak ettim, sordum bir erkek arkadaşıma ve bu zor hareketin herhangi bir püf noktası var mı diye. Ciddiye alıp cevap verdi. Neden? Kafa rahat. Bana dedi ki buradaki açının en az 110 derece olması gerekli. Sordum kendi kendime. Acaba kim ölçüyor diye. Biraz düşününce cevabı buldum. Ölçüm aleti ölçüyor tabii.